Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. on beş Şubat'la devam ediyoruz. Pazartesi günü yine güzel karşılaşmalar var aslında bakıldığında bültene. Tabii altı tane mücadeleyi değerlendireceğiz. Yine yüksek oranlı karşılaşmalara da gitmeye çalışacağız. Tabii hafta sonuyla alakalı konuşmak maksatıyla da değerlendirme yapıyoruz biliyorsunuz haftanın hemen ardından. Bu programı sizlere aktarıyorum. Normalde yine cuma günkü olduğu gibi pazartesi günleri de çok fazla video aktarmamaya çalışıyoruz sizlere ama yine önemli takımların mücadelesi olduğundan dolayı program çekmek istedim ve pazar gününün hemen akabinde gece saat bir buçuk itibariyle bu videoyu hazırladığımı, programı hazırladığımı söyleyeyim. Sabah büyük ihtimal saat sekiz dokuz civarında pazartesi sabahı itibariyle bu video karşınızda olacak. Tabii yine sizlerle birlikte değerlendirmelerinizi yapacağız. Hafta sonunda bizlere gelen mesajları da değerlendireceğiz. Tabii aslında bu programı çekmemizin bir nedeni daha var. Güzel karşılaşmalar olduğu gibi bir neden daha var. Hafta içerisinde Şampiyonlar Ligi karşılaşmaları var. Yine çok güzel bir Şampiyonlar Ligi bülteni bizleri bekliyor. Tabii birleşik olarak çekeriz büyük ihtimal. Çünkü zaten dört tane mücadele var Şampiyonlar Ligi'nde. Salı, çarşamba şeklinde bir programda karşılaşmaları sizlere aktaracağız. Tabii geçtiğimiz Şampiyonlar Ligi bültenlerinde son beş fikstüre baktığımızda neredeyse üç programımızda tulum çıkardığımızı, çok güzel şekilde gittiğimizi, yine kuponlarda kazanmış görebiliyoruz. Diğer programlarımızda ise ikişer fireyle birlikte programımızı kapatmışız. Yine yüzdesel olarak çok güzel bir şekilde devam etmişiz. Şimdi tabii hafta sonu değerlendirmesini yapmadan önce şöyle üç dakikada hemen hızlı bir şekilde üç dört dakikada bitirmeye çalışacağım. Hatırlatmaları yapalım. Özellikle Gençler Birliği Beşiktaş maçı sonrasında saat yirmi iki civarında olabilir. Sevgili Burcan Çalış ve Cihan Kaplan'la birlikte bildiğiniz gibi İddiada Kazananlar Kulübü isminde bir kanalları da var. YouTube kanalları da var. Onları da takip edebilirsiniz. Canlı yayın gerçekleştireceğiz. Spor Toto Süper Lig Panorama programımızı birlikte yapacağız ve yarın yine Şampiyonlar Ligi'nde canlı yayında olacağız. Anlatmıştım sizlere. Bir mücadeleyi sizlere doksan dakika boyunca sunmaya çalışacağım ve diğer karşılaşmayla birlikte dönüşümlü olarak bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Sizlerin de katılacağı interaktif bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Burcan Çalış ve Cihan Kaplan da bu programın içerisinde olacak ve canlı tahminlerle birlikte yine bizim editörlerimiz de gelecek. Egemen'dir vesairedir. Yine ekibimizdeki sevgili dostlarımız Discord vasıtasıyla katılacaklar. Sizler de katılabilirsiniz. Güzel bir Şampiyonlar Ligi haftası geçireceğiz. Şimdi sevgili dostlar şöyle bir konuşalım sizlerle birlikte. Tabii gelen mesajların, yani saçma sapan içerikli mesajlar dışındakileri söylüyorum ben. Eğer arkadaşlarım tarafından onaylanırsa ben zaten akşamları baktığımı veya gördüğüm zaman bunlara cevap verdiğimi biliyorsunuz. Bizleri yakından takip eden ve sürekli mesaj atan arkadaşlarımızın zaten yorumları hiçbir zaman filtrede kalmıyor. Bu hatırlatmayı yapayım ve hafta sonunda bakın normal şartlarda böyle üç beş tane troll falan banlardık kanalımızdan ama hafta sonunda yirmi bir kişiyi banlamak durumunda kaldık ve ben bu arkadaşların göndermiş olduğum mesaj içeriklerini görmedim. Sevgili dostlarımız, editörlerimiz bizlere beğenmeyeceğimizi söylediler ve banladıklarını söylediler. Sadece içerikleri hakkında bilgim var. Zaten bu konuları çok fazla konuştum, o yüzden çok fazla üzerinde durmayacağım. Değerli dostlar, bizler şöyle bir cuma gününden itibaren hangi karşılaşmalara girmişiz, cumartesi günü hangi oranlarla ilerlemişiz, pazar günü hangi oranlarla devam etmişiz, kuponlarımız kazanmış mı, dağıttığımız kuponlar kazanmış mı, kaybetmiş mi? Aramıza yeni gelen değerli abonelerimiz olduğundan dolayı tabii ki de her videonun başında üç senedir olmuş olduğu gibi söyleyeceğiz. Zaten bu şekilde başladığım günden itibaren devam ettiğimi sizler de biliyorsunuz ve beğeniler çok az kalıyor değerli dostlar. Tabii ki de karşılaşmalar yatabilir vesaire ama yani ben de bundan sonra aslında kendimi çok fazla yormayayım diyorum ben. Ne yapalım mesela? Trabzon maçının galibiyetini verelim, sizlerin de bilebileceği gibi. Galatasaray'ı verelim. Bütün hafta boyunca bu iki karşılaşmayı değerlendirelim ve kazandırdık diyelim. O şekilde manşetler atalım. Veya yine City mücadelesinin üç buçuk gol altında galibiyetini verelim. dört buçuk gol altında galibiyetini verelim. Yani oran aramayalım. Bir şeyler çıkarmayalım. Az mislilerle, biliyorsunuz biz yüksek misli hiçbir zaman değerlendirmiyoruz. Söylememize rağmen yani ben az misli oynuyorum, karşımdaki fazla misli oynuyorsa zaten işin trajik kısmı orada. Şimdi ilerlerken zaten gelen yorumlar üzerinden değerlendireceğiz karşılaşmaları. Şimdi cuma günü sevgili dostlar, özellikle bir mesaj gelmiş, onun altına iki tane arkadaşımız yorumda bulunmuşlar. Şimdi değerli dostuma ben sesleneyim, ismini vermemize gerek yok. Genel hatlarıyla da bu tarz yorum gönderenlere bir cevap olsun. Holstein Kiel mücadelesinde eğer Holstein Kiel'den iki gol bekliyorsak ve rakip de çok zayıfsa zaten o karşılaşmayı aynı Trabzonspor mücadelesi gibi ya da yüzlerce örnek verebileceğimiz karşılaşma gibi. Zaten bu takımların karşılaşmayı kazanması çok yüksek olasılıkta ve favori şekilde açılmış. Neden Holstein Kiel galibiyeti oynamasın ya da kendi düşüncesiyle birlikte neden hareket etmesin? Mesela Cuma günü hemen ekrana verelim. Aslında ortalama bir seviyede geçirdik biliyorsunuz Cuma gününü ve bir kuponumuz Holstein Kiel'in bir buçuk gol üstünden yatmıştı. Bu kuponda mesela Holstein Kiel galibiyetini değerlendirenler var. Benim gibi bir buçuk üstüne gidenler de var. Oranlar aynı seviyeye geldikten sonra arkadaşlarımız da oradan Holstein Kiel galibiyetini oynamışlar. Zaten şunu söylüyorum. Bakın benim kuponla falan bir işim yok. Programlarda söylüyorum her zaman. Seri yaptığım zaman da bunu söylüyorum. Yattığım zaman da bunu söylüyorum ki hafta içerisinde de yine yatabiliriz. Hafta sonunda da yine yatabiliriz. Benim girmiş olduğum karşılaşmalar sadece cumartesi gününden ilerleyelim isterseniz ki cumartesi günü çok kötü bir performans geçirdik ki hani oranlar da normal şartlarda pazar günkü kadar da yüksek değildi. Pazar günü yüksek oran olmasına rağmen önemli karşılaşmalarımız mesela kazandı. Birazdan geleceğiz zaten. Cumartesi gününe şöyle baktığımızda işte Trabzonspor'un bir buçuk gol üzerinde kazanlarını sizlere tavsiye etmiştik. Oran yetmeyeceğinden dolayı. Halbuki bir kırk oran sizlere yetiyorsa bizim yapmış olduğumuz karşılaşma yorumlarını bakın dinlemeyen arkadaşlarımız var. Onları da son kez bu pazartesi programımızda uyaralım. Bakın bizleri izlemeyin sevgili dostlar. Normal kupon yapan binlerce sayfa var. Yine YouTube'da da çok fazla program yapan değerli dostlarımız var. Onları izleyebilirsiniz. Bizim konseptimizin ne olduğunu bilmeden gelip de programlarımızı lütfen izlemeyin. Yani ileriye doğru giderek yapmış olduğumuz kuponları alarak buradan Ayrılmayın ki siz bilirsiniz, ayrılabilirsiniz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Sizler zaten kendi fikrinizle birlikte kendi kuponlarınızı oluşturuyorsunuz. Benim zaten sizlere yapabileceğim sadece burada bakın programı çekerken bazı kombinleri gerçekleştiriyorum ben. Tamamen şanstır. Mesela şöyle bir bakalım cumartesi günü hangi kombinlerden yatmışız. Mesela cumartesi günü bir Sevilla mücadelesi de var. Sevilla mücadeleyi zaten kazanır diye sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Siz orada iki buçuk gol üstüne çok fazla güvenmiyorsanız Sevilla galibiyetini de alabilirsiniz. Ben oranı yükseltmeye çalışıyorum ve az parayla, bakın altını çiziyorum bunun. Az parayla öğrenci arkadaşlarımız da bizleri takip ediyor veya cebinde beş on lirasıyla birlikte işte bu pazar günü kazandıkları gibi beş on lirasıyla birlikte böyle beraberlik maçlarını bekleyenler de var. Yani tekrarlayayım son kez, bir daha tekrarlamayacağım ve çok fazla uzatmayacağım bu konuyu. Çünkü altı tane daha mücadele var. Çok fazla sıkmayacağım sizleri. Söylemiş olduğum gibi hem bu kadar riske girdiğimize yazık, hem de zaten mesela iki bin like diyoruz. bin sekiz yüz like zor geliyor programımıza. Ben kemik tayfamıza sitem ediyorum. Sizlerin birçoğu iddaa da oynamıyor. Ben çok iyi biliyorum sizlerle konuştuğumdan dolayı. Yıllardır sizlerle konuşuyorum. Sizler bizleri futbol programı dinler gibi, izler gibi izliyorsunuz ama iki bin like'ı dahi bulamıyoruz. Bakın seksen beş bin abonemiz var. Tabii ki de iki bin beş yüz like'lar aldığımız oldu, üç bin like'lar aldığımız oldu ama performansa dayalı gönderildi bunların hepsi. Tabii ki de kara kaşımıza, kara gözümüze gönderin demiyoruz bu like'ları ama yani bu kadar karşılaşmaya, bu kadar riskli bir şekilde kazandırmayı hedefleyecek şekilde sizlere bütün detaylarıyla birlikte aktarmamıza rağmen yani her şeyin idealini veririz değerli dostlar. Her şeyin idealini söyleriz. Yani olma olasılığı yüksek olan tercihleri söyleriz. Gelmediği zaman sürpriz oldu deriz. Yani sizlerin bizleri izlemesinin bir nedeni olması lazım. O yüzden bu pazartesi programımızda bunu tekrardan hatırlatıyorum. İşte Sevilla mücadelesi keza öyle. Milan Spezia mücadelesini izleyenler varsa kaleye gidemedi değerli dostlar. Kaleye gidemedi. Bir tane kafa vuruşu var. Mandzukic için o da doksanıncı dakikaydı sanırım. seksen dokuzuncu dakikaydı. Direğin dibinden dışarı gitti. Spezia'nın atmış olduğu gollerle birlikte mücadelenin iki buçuk gol üstüne gitmesini bekledik ki en ideal kuponumuzdu. Cumartesi günü iki orandan bakın başarısız oldu. Onun dışında pazar günü neredeyse full çektik. on birde sekiz yaptık ve toplam orana baktığımızda zaten katıl butonumuzdaki kupon da gelecek ekrana, yirmi iki orandan çok güzel bir kazanç da elde ettik pazar günü. Yani günün kralı aslında bu kupon oldu. Katıl butonumuzda yine programımızdan çıkarmış olduğum bir sistem misli kuponu önermiştim sevgili dostlarıma. Benim burada hazırlamış olduğum kuponları birebir oynadığınız zaman doğrudan benim şansıma ortak oluyorsunuz. Biz zaten bu kuponlar yattığı zaman çok fazla üzülmüyoruz. Rahatlıkla programlarımıza devam ediyoruz. Bakın bunun da altını çiziyorum. Yeni gelen farklı bir şey beklentisi olan değerli dostlarım için bu yirmi bir adet banlanan arkadaş da biliyorum gizli gizli izliyorlardır. İyi dinlesinler. Bizim konseptimiz çok farklı değerli dostlar. Ben karşılaşmaların nasıl gideceğini çok fazla detaylarda boğularak sizlere anlatmaya çalışıyorum ki sizler mücadelenin ilk yarısından da bir şeyler çıkartabilirsiniz ki somut örnekler bunlar. Yani benim konuşmuş olduğum değerleri, bilgileri araştırırsanız zaten Doğru mu yanlış mı söylediğimi göreceksiniz. Hep teknik analizlerle birlikte bir şeyler anlatmaya çalıştığımı görebiliyorsunuz programlarda. O yüzden bakın tuttuğu zaman da yattığı zaman da sizlere her zaman bunları söylüyorum. Hazırlamış olduğum kombinler tamamen sizlerin isteği üzerineydi ama işte bizim küçük oranlarla herhalde işimizin olmadığının kanıtı da bu. Yüksek oranlarla birlikte yine sistem kuponlarıyla devam edeceğiz. Pazar gününe baktığımızda çok güzel bir gün geçirdik ama kuponlara dağıttığımız sadece üç tane yatan karşılaşmamız var. Hepsini kuponlara dağıttık. O da ekranda sevgili dostlar. Tabii cumartesi günü bir tek mücadele vermiştik. Aslında günü amorti eden karşılaşmalardan bir tanesi de Fenerbahçe Karagümrük mücadelesiydi. Fenerbahçe olimpiyattaki mücadeleyi kazanmayı başardı ki yine çok iyi futbol oynadığını söyleyemeyiz. Yine panorama programımızda zaten bunları değerlendireceğiz. Pazar günü mesela United, herkesin üç veya beş gol attığı takıma, ki normali biliyorsunuz. United'ın kazanması bu mücadelede kazanamadı. Galatasaray'ın nasıl kazandığını sizler de izlemişsinizdir. Zaten zeminle alakalı bir problem olabileceğini anlatmaya çalışmıştık. Yine konuşacağız bu mücadeleler hakkında. E, Inter Lazio ile Levante Osasuna'yı kombine ettik biliyorsunuz. Levante'nin oranı iki nokta ondu sevgili dostlar. E, karşılaşmayı izlerseniz inanılmaz iyi bir futbol Levante tarafından. Penaltı kaçırdı ki birçok mücadelede kırmızı kartlar çıkabiliyor. Yine şans faktörüyle birlikte mesela Marsilya iki tane kırmızı kart görmesine rağmen beraberliğimizi getirdi. O yüzden işi sorgulamak yerine işin içeriğine bakmanızı ben tavsiye ediyorum. Tabii bu yüzde birlik olmayan kesimleri böyle ayda bir kere uyarmaya çalışıyoruz ama kumar oynamaya devam ederseniz, bizler gibi oynamazsanız, kumar oynamaya devam ederseniz, böyle bizim gibi zevk almazsanız zaten yatmaya mahkumsunuz. O yüzden sizlere arkadaşlarımız cevap dahi vermiyorlar. Ben de görmüyorum. Sadece böyle konu başlıklarından sizlere tekrardan bir hatırlatma yapmak istedim ve tekrardan gücendiğimi de söylüyorum. Kemik tayfamızı özellikle, yani şu programlarımızın like seviyesini bin beş yüzün altında tutarsanız ben de ona göre programlarımı yapacağım bu saatten sonra. Yanlış anlamayın sevgili dostlar. Herhangi bir tehdit falan değil. Yani programlarımın sayısını en azından azaltayım ki diğer işlerime biraz daha fazla yüklenebileyim. Çünkü çok fazla feragat ediyorum diğer işlerimden. Gerçekten sizlerin karşısında olabilmek adına. Ben sizlere ideal karşılaşmalar arasından, yani sizlerin çok rahatlıkla bulabileceği ideal karşılaşmalar arasından sizlere sunup ben bunların içerisinden başarılı oldum veya başarısız oldum diye herhangi bir analizle birlikte, herhangi bir bilançoyla birlikte hiçbir zaman karşınıza gelmiyorum. Zaten ekranda oranları da görüyorsunuz. Yani bu karşılaşmalar on beş bin yirmi bin kişi seviyesinde izlenilen bir kanalda da yorumlamak her baba yiğidin de harcı değil. O yüzden ben kazandırdığım arkadaşlarıma böyle beş lira on lira veya beş lira on lira kaybettirdiğim arkadaşlarıma hakkımı helal ediyorum. Sizler de bana hakkınızı helal edin. Burada bizim gayemiz sizleri milyarder yapmak değil. Çok fazla para kazandırmak değil. Az parayla çok parayı kazandırmak ve futbol unsurları içerisinde mücadeleleri değerlendirmek. Tekrar ve tekrar hatırlatıyorum. Yine önümüzdeki ay yine böyle trollerle birlikte bir kapsamlı birlikte bir pazartesi günü yine konuşuruz sizlerle sevgili dostlar. Bizim keyfimiz oldukça yerinde. Her zaman karşınızda olmaya devam edeceğiz. Instagram adresimizi takip edin. Hangi oranlardan yatmışız, hangi oranları tutturmuşuz, hangi kuponlar nelerden yatmış hepsini görün. Ona göre değerlendirmelerinizi yapın sevgili dostlar. Söylemiş olduğum gibi pazartesi günü de yatabilir, çarşamba günü de yatabilir ki üç senedir de bu şekilde devam ediyordu. Geçiyoruz Gençler Birliği Beşiktaş mücadelesine. Şimdi Ankara'da değerli dostlar bir kar beklentisi var. Tabi pazar günü itibariyle kar beklentisinin olmadığını biliyorduk ve Ankara'daki hava sıcaklığı tabii ki de yine çok sert bir şekildeydi ama kar yoktu en azından. Açık havalarda Ankara'da oynanan mücadeleler, alt liglerdeki mücadelelerde vesaire problem yoktu. Şimdi Gençler Birliği Beşiktaş mücadelesi ertelenebilir. Ağır bir zeminde oynanabilme ihtimali de var. Buna bağlı olarak ben bu karşılaşmada tabii ki de Beşiktaş'ın rakipleri karşılaşmayı kazandığından dolayı Beşiktaş'ın daha fazla yüklenebileceğini düşünüyorum ve Gençler Birliği de son karşılaşmalarında biraz savunmaya ağırlık verdiğinden dolayı Beşiktaş bu mücadelede normal ritminde iki gol vesaire bulursa artık savunmayı da biraz güvenlik altına alabileceğini düşünüyorum ki aynı Eintracht Frankfurt mücadelesi gibi düşünüyorum pazar günü gerçekleşen. Mesela aklıma geldi şimdi. Eintracht Frankfurt mücadelesinde iki üç gol olarak ender yakalayanlardan biriyiz. Bir dışında, M B S bir dışında. Ama nasıl yakaladık mesela o mücadeleyi? Maçı izlerseniz altı sıfır bitebilecek bir mücadele. Yani karşılaşmalardan aldığımız notları bir sonraki hafta karşılaşmalar içerisinde tekrar ve tekrar değerlendiriyoruz. Bunu da yeni abonelerimize hatırlatalım. Ben Beşiktaş'ın bu mücadelede üç buçuk gol altında mücadeleyi kazanma ihtimalini yüksek görüyorum ama zeminden korktuğumdan dolayı sadece üç buçuk gol altı önerisinde bulunacağım. Çok yüksek oranlı bir tercihe gitmeyeceğim. bir kırk beş oranından karşılaşmanın üç buçuk gol altında kalması hem Gençler Birliği'nin oynamış olduğu futboldan hem hava şartlarından hem de Beşiktaş'ın iki gol birden bulması halinde temkinli oynayacağından dolayı. Bakın bu üç maddenin altını çiziyorum ben. Özellikle ilk yarıda da ben Beşiktaş'tan agresif bir futbol, ikinci yarıda daha temkinli bir futbol bekliyorum ki Beşiktaş'ın da önemli eksikleri var bu mücadelede. Özellikle Vida ve N'Sakala mesela oynamayacak. O yüzden buna göre değerlendirmeler yapılması gerekiyor. Taraf tercihini önermiyorum ben. Sadece goller yönünden değerlendirdim mücadeleyi. Şimdi Antalyaspor ile Yeni Malatyaspor mücadelesi var. Tabi Spor Toto mesela bu hafta çok fazla sürpriz çıkardı ki Toto'da da değerlendirdiğim karşılaşmalardan bir tanesi. Ben burada Yeni Malatyaspor tarafından bir sürpriz beklediğimi zaten programda söylemiştim. Yineliyorum. Yine aynı şekilde yineliyorum burada. iki elli oranıyla Yeni Malatyaspor'u sistem kuponlarınız için veya M B S birde oynuyorsanız böyle on lira yirmi lira şeklinde karşılaşmayı Yeni Malatyaspor'un kazanabileceğini düşünüyorum ben. Neden? Antalyaspor zaten yine katı bir savunmayla birlikte bu mücadelede özellikle ikinci bölgede orta alanda çok fazla sıkıştırmaya çalışacak. Evinde oynadığı karşılaşmalarda veya deplasmanlarda hiç fark etmiyor. Ersun Hoca'nın karşılaşmalardaki öncelikli hedefi gol yememek. Gol yememek üzerine oynadıklarından dolayı tabii ki de karşılaşma genelinde çok fazla gol sesinin çıkmama ihtimali var. Mesela ideal olarak ilk yarı iki takım da biraz daha temkinli oynayacağından dolayı ilk yarı sıfır tercihi de gelebilir. Yine yüksek bir oran mesela. İdeal olmasına rağmen yine yüksek bir oran. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha idealleştirmek isteyenler ilk yarı bir buçuk altına gidebilirler.
Yani bu mücadelede goller yönünden de tercihler yapılabilir ama ben Yeni Malatyaspor tarafına iki ellilik orandan gideceğim. Belki bir sıfır Yeni Malatyaspor mücadeleyi kazanır diyorum ben. Çünkü Yeni Malatyaspor'un ileri ucundaki oyuncular Antalyaspor'un ileri ucundaki oyunculardan daha kreatif ve özellikle bir Göztepe mücadelesi vardı. İzmir deplasmanında oynamış oldukları o mücadelede ben Yeni Malatyaspor'u gerçekten çok fazla beğenmiştim. Burada da Antalyaspor'un uzun süredir kaybetmeme serisine son verebileceğini Yeni Malatya'nın düşünüyorum ben. Ve geçelim isterseniz Bundesliga'ya. Bayern Münih maçı pazartesiye verildi ve bu hafta içerisinde bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi yok Bayern Münih'in. Programın başında anlattım ya, böyle on beş yirmi kişi bizlerden şunu bekliyor. İşte Bayern Münih mücadeleyi kazanır, handikaplı kazanır. Onun dışında Beşiktaş mücadeleyi kazanır. Oldu, iyi akşamlar deyip programı kapatmamızı bekliyorlar. Tekrar hatırlatıyorum, ben genel kamuoyunun düşündüğü tercihleri elbette vereceğim. Tabii ki de vereceğim ki veriyorum da. Yani, yani bu takım bu takımı yener dediğim zaman tabii ki de veriyorum. Galatasaray yener, Trabzonspor yener, Fenerbahçe yenebilir. Tabii ki de bunları söylüyorum ama bültenimi aldığım zaman bu karşılaşmalardan bahsediyorum sizlere. Şimdi Bayern Münih mesela tam kadro çıkacak bu mücadeleye. Bielefeld'i yenemeyecek mi? üç sıfır dört sıfır yenemeyecek mi? Aynı United maçındaki gibi bir sürprizin olması lazım. E onu da tahmin etmek çok zor zaten. Nasıl tahmin edebilirsiniz ki? Şampiyonluğa giden bir takımın, herkesin beş attığı bir takıma karşı berabere bitebileceğini tahmin etmek çok zor. Bazen işte malum oluyor, denk geliyor, o zaman tahmin edebiliyoruz. O yüzden bu karşılaşma üzerinde zaten çok fazla konuşmamıza gerek yok. Bayern Münih kazanacak ama nasıl kazanacak? Onun üzerinden ben değerlendirme yaptım. Ben Bayern Münih'in çok fazla kasacağını düşünmüyorum. üç sıfır belki kazanabilir, belki dört sıfır kazanabilir. O yüzden bakarsanız Bielefeld'in yapmış olduğu savunmadan dolayı ilk yarı gol sesi de çıkmayabilir. Bunlar olabiliyor. Bazen savunma yapan takımlar karşısında, çok kapalı oynayan takımlar karşısında kilidi geç açabiliyor. Buna bağlı olarak biraz riske gittim ben. dört buçuk altında Bayern Münih galibiyetini değerlendirdim. bir altmış oranı var. İsteyenler bunu da yine pazartesi günü değerlendirebilirler. Ha siz handikap da değerlendirebilirsiniz ki bütün sanal bayilerden bakarsanız handikap değerlendirilecek pazartesi günü. Bu mücadele tamamen sizlere bırakıyorum. Benim şahsi fikrim dört buçuk gol altında Bayern Münih mücadeleyi kazanır. Şimdi West Ham'la Sheffield United oynayacak. Sheffield da son dönemde toparlanan bir takım. Değerli dostlar, eğer maçlarını izliyorsanız ki işte son kupa mücadelesinden yine özet görüntülerini izledim. Ondan önceki haftalarda yine önemli galibiyetler ve puanlar almaya başladılar. Artık bir şeyler yapmaları gerekiyor ki o da yine Londra deplasmanında West Ham karşısında bence olacaktır. Yani belki bir sürpriz de çıkabilir bu mücadelede. Çok gollü bir mücadele beklemiyorum ama bir birde kalabilme korkusu, belki Sheffield'ın atacağı bir golle birlikte bu mücadele deplasman sıfır buçuk gol üstü tercihine. Normal şartlarda biliyorsunuz ben West Ham'ı çok fazla değerlendiriyorum evinde ama işte bu kadar konsantrasyonu yükselmiş, artık son çırpınışlarını yapan bir takıma karşı da doğrudan West Ham'ı almak istemedim açıkçası. Çünkü West Ham'ın zaten kadrosuna baktığımızda hem akan oyunda hem de duran topta ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz ki bizleri takip ediyorsanız zaten her programda, West Ham'ı anlatmış olduğum her programda Bunları da söylüyorum ben. Yani bu karşılaşmada böyle pazartesi günü olması nedeniyle ve çok fazla West Ham tarafına gidileceğinden dolayı yine aynı Tottenham mücadelesindeki gibi çok güzel bir oran açılmış. Onu değerlendirelim isterseniz biraz daha yüksek orandan diye değerlendirmiştik. Yoksa City galibiyetini zaten hepiniz değerlendirmişsinizdir. Biz zaten anlatıyoruz bunları. Yani City'nin Tottenham'ı yenmesi kadar normal bir şey olamaz herhalde. Burada da yine aynı şekilde West Ham'ın yenmesi kadar normal bir şey olamaz ama formda olan bir Sheffield olduğundan dolayı sadece bir golünü aldığımızda bir kırk beş oran alacağız. Ben değer diye düşünüyorum. Özellikle Premier Lig'den bir kupon da yapacaksanız bir kırk beş bence yeterlidir Sheffield'ın tek golüne. Şimdi Hellas Verona ile Parma oynayacak İtalya Serie A'da. Hellas Verona tarafında çok fazla eksik var. İnanılmaz fazla eksik var. Parma'nın da son üç mücadelede zaten hala daha gol atamadığını söyleyebiliyoruz. Artık nereye gidecek Parma bakalım. Sizlerle birlikte sezon sonuna kadar Parma'yı takip edeceğiz ve göreceğiz. Oyuncularla yönetim arasındaki problemler çözülecek mi? Kimler gidecek, kimler kalacak hep beraber göreceğiz. Ama bu mücadelede ben Parma'dan da çok fazla bir reaksiyon beklemiyorum. Verona tarafındaki eksiklerden dolayı da Verona tarafından da çok fazla bir reaksiyon beklemiyorum. O yüzden kazanırsa Verona bir sıfır mücadeleyi kazanabilir. iki buçuk gol altı tercihi bana göre öne çıkan tercihlerden bir tanesi. Tabii bu iki buçuk gol altı tercihlerinde yine hafta sonunda sizler de denk geldiniz. Bizleri takip ettiğinizden dolayı muhakkak. Mesela Crystal Palace Burnley mücadelesinde beş ve onuncu dakikalarda hemen iki tane gol oldu. Şimdi alt tercih oynadığınız bir mücadelede daha onuncu dakikada iki gol geldiyse zaten yatma ihtimaliniz yüksek oluyor ama yine mücadele üste zor gitti. Tabii ki de pozisyonlar kaçabiliyor veya az pozisyona girilen mücadelelerde yüzdesel olarak gol şansı az olan mücadelelerde dahi üst olabilme ihtimali var. Bunun adı futbol. Top çizgiyi geçtiği zaman yapacağımız herhangi bir şey yok. Bizler tahmin yapıyoruz adı üstünde. Öngörüde bulunuyoruz. Futbol takımlarının oyun tarzına göre öngörüde bulunuyoruz. Bunu da tekrardan hatırlatalım. O yüzden ben iki buçuk gol altı bekliyorum. Kaza bela olmazsa mücadele bir sıfır ya da sıfır sıfır sona erermiş gibi gözüküyor. Son mücadele La Liga'da Cadiz ve Atletik Bilbao arasında. Şimdi ben bu mücadelede Atletik Bilbao'nun mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorum. Ama iki sıfırlık bir skor geçiyor benim içimden. Tabii Cadiz'in son dönemde oynamış olduğu mücadeleler biraz gollü. Neden gollü? Çünkü Cadiz'in bir şeyler yapması gerekiyor ve rakip kaleye çok fazla, özellikle ortadan çok fazla yüklenen bir takım. Tabii ortada kreatif oyuncular var. Yine keza ileri ucunda da önemli diyebileceğimiz bazı oyuncular var. Hızlı geçiyorum. O yüzden Cadiz'in de tabii ki de gol atabilme ihtimali olduğundan dolayı ideal olarak karşılaşma bir buçuk gol üstüne gidebilir. Yani Atletik Bilbao tarafından atılacak iki golle de bir buçuk üstüne gidebilir. Cadiz de atarsa Atletik Bilbao'nun zaten form durumu bu mücadelede gol atacağını gösteriyor bence. Atletik Bilbao da gol atacaktır görüşündeyim. O yüzden maç genelinde iki gol zaten olacaktır görüşündeyim ben. bir kırk oranı var. Mesela bu oran değermiş gibi gözüküyor. Onun dışında az önce söylemiş olduğum gibi taraf kuponu yapacağınız kuponlarda ben Atletik Bilbao galibiyetini siz değerli dostlarıma öneriyorum. bir seksen oranı var. Tabi mücadelede benim şahsi yapmış olduğum analiz iki sıfır veya iki birlik bir Atletik Bilbao galibiyeti olduğundan dolayı mücadelenin dört buçuk altında Atletik Bilbao galibiyetiyle bitebilme ihtimali de var. Oranı biraz daha yükseltmek isteyenler varsa, iki buçuk civarına getirmek isteyenler ve tek başına değerlendirmek isteyenler varsa bu karşılaşmayı da Bu şekilde değerlendirebilirler. Programın başında söylemiş olduğum gibi tekrar ve tekrar programın sonunda hatırlatıyorum. Bizim konseptimiz karşılaşmaları yorumlamak üzerine. Kuponlaştırmaya da biliriz. Sizler bir dönem istediniz. altı yedi ay kadar kuponlaştırdık. Daha sonradan tekrardan vazgeçtik. Çünkü mücadelelere odaklanmaya çalışıyoruz. Sizlere daha detaylı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Sizler ne istiyorsanız bugüne kadar ben hepsini yapmaya çalıştım. Ama ben bu beğenilerin düşük kaldığından dolayı, böyle bin iki yüz bin yüz seviyelerinde kaldığından dolayı, sizleri samimi bulduğumdan dolayı söylemek durumundayım. Takdir sizlerin. İsterseniz hiç bu kadar mücadeleye girmeyiz. Hiç ben kendimi yormam. Editte bir buçuk saatimi harcıyorum boşu boşuna. Yani on üç on beş tane mücadele, on dört tane mücadele sizlere yorumlayacağım ve yüksek oranlardan kazandırma hedefiyle. Yoksa ben de hiç fazla yorulmadan dört tane mücadelenin olurunu alacağım. Monaco'nun üstünü alacağım. Lyon'un üstünü alacağım. Galatasaray galibiyetini alacağım. Yanına da Trabzon galibiyetini, Beşiktaş galibiyetini bir şeyler buluruz. Bu şekilde bir program yapacağım. Ben sinirlendiğimden dolayı değil, kendi kanalıma zarar vereceğini bildiğimden dolayı böyle bir şey yapmayacağım ve bildiğim yolda daha da zorunu zorlamak adına. İşte pazar günü mesela üç tane mücadelenin ucundan kaçtığını görüyorsunuz. O karşılaşmaların hepsi gelseydi belki yüzün üzerinde oran gelecekti. Ben bundan keyif alıyorum ki sizlerin çoğunluğunun yüzde doksanında bundan keyif aldığını düşünüyorum ben. Başınızı ağrıttım, hakkınızı helal edin. Yine uzun bir video olmuş olabilir. Beğeni gönderip göndermemek tamamen sizlerin elinde. Pazartesi günü yapacağınız ufak misli kuponlarınızda istiyorsanız kumar oynayın, kaybedin. Bu sevgili yirmi bir tane dostumuza söylüyorum ben. Kumar oynamaya devam edin, kaybetmeye de devam edin. Bugün benim yüzümden kaybedersiniz. Yarın Abdurrahman yüzünden, öbür gün Mehmet yüzünden kaybetmeye devam edeceksiniz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.